Merhaba arkadaşlar. Bugün çadırda bir gün geçireceğiz. Bakın arkadaşlar, çadırımız burada. Bazen sıkılmamak için şu bahçeye benzer yere de çıkabiliriz. Çadırın bahçesine benzer. Neyse arkadaşlar. Hadi o zaman çadıra geçiyoruz. Yanaklarıma ne olmuş benim ya? Kıpkırmızı olmuş yanaklarım. Oha lan harbi. Bunu arkadaşlar ekleyin. Bakın bunlar da benim karın kaslarım. Arkadaşlar buradan pek güzel gözükmüyor olabilir ama buraya gelseniz çok güzel gözüküyor. Neyse arkadaşlar, hadi çadıra geçiyoruz. Ne? Ah, neyse hadi gidiyoruz. Kapıyı kapatacağım sonra. Çadır. Ay. Bazı yerlerde videoyu keseceğim çünkü siz çok sıkılırsınız arkadaşlar. 4 saat burada kalmam yani çok sıkıcı olacak. Burada videoyu birkaç dakikalığına, kaç saatliğine bir 10 saatliğine keseceğim arkadaşlar. Arkadaşlar 10 saatliğine kestim videoyu. Şu anda ışık açık. Neyse arkadaşlar. Net gözükmüyor değil mi arkadaşlar? Neyse arkadaşlar. Vallahi 10 saatin sonunda çok yorgunum arkadaşlar. Bahçede biraz oynadım, sonra geri döndüm. Neyse. Arkadaşlar videoyu nasıl hızlandıracağımı bilmiyorum. O yüzden kesiyorum bazı yerlerde hızlandırmanın yerine. Çünkü bilmiyorum nasıl hızlandıracağımı. Bilsem hızlandırırım. Keşke bilsem. Neyse. Arkadaşlar şimdi burada da videoyu kesiyorum. Sonra bir 3 saat falan keseceğim. 10 saat geçti. Ay. Arkadaşlar biraz bahçede oynadım, tekrar geldim. Neyse. Yine 3 saat keseyim arkadaşlar. Neyse. 3 saat kesiyorum. Arkadaşlar bahçede çok az oynadım. Bakın şu topla.
Top değil de şeyle oynadım işte. Neyse arkadaşlar, çadıra yeri geçiyoruz. Işık hala açık arkadaşlar. Haberiniz olsun. O yüzden yani aydınlık gözüküyor. Bakın ışık açık. Ana ben kamerayı ters mi tutuyorum? Düz mü tutuyorum belli değil. Bakın arkadaşlar. Işık açık burada. Durun arkadaşlar. Şöyle düz tutayım da kamerayı. Neyse arkadaşlar, çadıra geçiyoruz. Durun arkadaşlar. 24 saat olacak. Ben videoyu keseyim, 24 saat olacak. Arkadaşlar uyandım bakın. Sabah oldu gördüğünüz gibi. Diğer videoda 1000 yıllık uykuya uyuyacağım.